Paris gezimiz devam ediyor. Şu anda Zafer Takı'nın önündeyiz. Şöyle bakın, karşımız meşhur Şanzelize Caddesi. Tam Zafer Takı'nın karşısında. Çok büyük bir cadde burası. Neredeyse yürüyüş yolları araç yollarından daha geniş. Sağlı sollu mağazalar var. Lüks mağazalar bunlar. Paris'in, yani dünyanın en lüks mağazaları, en pahalı mağazaları, otomobil galerileri, çok sayıda böyle mağazalar var. Bakın burası da Zafer Takı. 1806'da 3 İmparator Savaşı adı verilen Austerlitz Savaşı'nda Fransa, Rusya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na karşı savaşmıştı. Bu savaşı yaparken Napolyon ordularına, askerlerine eğer zaferi kazanırsanız size çok muhteşem bir zafer kapısı, zafer takı yapacağım diye söz vermişti. Zaferle sonuçlanınca bu şeyi inşa etmiş. Görkemli yapıyı gördüğünüz gibi. Evet, birazdan içeriye doğru gideceğiz. Evet, Zafer Takı'nın daha dibindeyiz. Böyle önündeyiz. Bakın uzaktan biraz küçük gibi görünüyor ama yanına gidince ne kadar ihtişamlı bir yapı olduğunu görüyorsunuz. 49 metre yüksekliğindeymiş bu yapı. Dediğimiz gibi Napolyon Austerlitz Savaşı'ndan sonra bu takı yaptırıyor. Zafer Takı'nı, kapısını yaptırıyor yani. Daha sonra tabii Napolyon Waterloo Savaşı'nda Birleşik Avrupa'ya karşı yeniliyor, esir ediliyor. Tekrar kaçıyor, bir daha savaşıyor, bir daha yeniliyor. En son Atlas Okyanusu'ndaki, yanlış hatırlamıyorsam Saint Helena Adası'nda sürgündeyken ölüyor. Onun cenazesini de bu Zafer Takı'ndan geçirerek ilerideki bir yapıya defnediyorlar. Daha doğrusu külünü oraya koyuyorlar. Yakarak külünü koyuyorlar. Bakın burada böyle resim öğrencileri de şöyle burada Zafer Takı'nın çizimini yapıyorlar. Burada küçük çocuklar. Şurada daha da büyükler. Resim çalışmaları yapıyorlar. İleride de tam ortada da bu Zafer Takı'nın ortasında meçhul asker anıtı var. Birinci Dünya Savaşı'nda ölen Fransız askerler anısına yapılmış. Tam ortasında da bir ateş yanıyor. Bakın şöyle. Bu ateş hiç sönmeden yanıyormuş. Hatta Nazi işgali sırasında bile bu ateşi söndürmemiş Fransız gaziler. Sürekli her gün yeniliyorlarmış. Bakın şöyle yukarıya doğru göstermeye çalışayım.
Bir sürü böyle heykeller, simgeler, yazılar. Evet. İhtişamlı bir yapı. Şöyle bu arkamızda biraz önce söylediğim gibi Şanzelize Caddesi. Evet, Paris'teki izlenimlerimiz devam ediyor. Burası Grand Palace. Büyük Saray. 1900'lerin başında, 1800'lerin sonunda yapılıyor. Böyle devasa büyük bir saray yapmışlar yine. Bakın. Şu anda sergi sarayı olarak kullanılıyormuş. Sergi salonu, işte çeşitli etkinliklerin düzenlendiği bir yer. Tadilat çalışması var. İçeriye almıyorlar. Cam mekanı çok güzel. Bir hani içeriye girdiğiniz zaman muhteşem bir cam mekanı olduğu söyleniyor. Ama maalesef biz göremeyeceğiz. Şuradan cam mekan, tavandaki cam mekanı görüyorsunuz. Camlı bir tavana sahip. Onun hemen karşısında da şöyle bakın. Karşıda da burası da Küçük Saray. Petit Palace. Küçük Saraymış. Yani küçük ama bu da bayağı bir büyük saray. <laughs> Evet. Şu karşıda da Alexander Köprüsü var. Daha yakından görme imkanı olursa birazdan gideceğiz oraya. Evet, Alexander Köprüsü'ndeyiz. Fransa Çarı 2. Nikola'nın babası 3. Alexander adına yapılmış bu köprü. 1892 yılında Fransa ile Rusya bir ittifaka imza atıyor. Bu ittifakı hani perçinlemek adına veya işte ittifak yapılmasının şerefine mi diyelim, bu köprüyü yaptırıyorlar. Burada St. Petersburg'dan çeşitli imgeler, resimler, heykeller var. Bakın şöyle altın varaklı çok güzel süslemeler var. Bakın Pont Alexander 1897'de açılmış köprü. Çektim hocam. Şu karşımızdaki yapı da tam böyle karşıda bakın. Orası da Fransa Askeri Müzesi'ymiş. Fransa işte askeri anlamda eserler orada sergileniyormuş. Napolyon Bonaparte'ın külleri de orada imiş. Evet, burası böyle. Bakın karşıda Eyfel Kulesi. Şöyle. Bakın ne kadar ihtişamlı köprü ayakları var. Köprü ayaklarına dikkat ederseniz çok güzel, ihtişamlı yapılar. Hemen Büyük Saray ve Küçük Saray'ın yanında burası. Şanzelize Caddesi'ne de çok yakın.
Evet, bu karşıdaki Concorde Meydanı. Ama maalesef gördüğünüz gibi olimpiyat oyunlarına hazırlık için böyle stadyumlar yapmışlar. Meydan diye bir şey kalmamış. İçeriye giremedik. İçeride bir dikili taş var. Mısır Hidivi Mehmet Ali Paşa'nın Fransa'ya hediyesi. 1826 yılında bu hediyeyi göndermiş. Luxor taşı diyorlar buna. 3500 yıllık bir taş bu. Bu onun arka tarafı da şöyle Louvre Sarayı. Louvre Müzesi. Ona daha sonra akşam imkanımız olursa tekrar gelmeye çalışacağız. Evet. Şu gördüğümüz biraz önce bahsetmiştim Büyük Saray. Bakın Alexander Köprüsü şöyle uzaktan. Eyfel Kulesi ve yine karşımızda şöyle bir müze sanırım burası. Assemble National yazıyor. Şöyle Sen Nehri. Sen Nehri'nde gezinti teknelerini görüyorsunuz. Bakın daha ileride de Notre Dame Kilisesi var. Evet, daha ileride karşıda şöyle. Notre Dame Kilisesi'ne de yine akşama doğru gelmeye çalışacağız. İnşallah müsait olur da oradan görüntü alabiliriz.